Arkadaşlar bir gün kuaförde işe başladım. İş yerindeki sahibim bana güvendi ve anahtarı bana vermeye başladı. Ondan sonra dükkanı artık benim açmam gerekiyordu. Dükkanı açtığım günlerden bir tanesinde arkadaşlar. Normal her şey sıradan. Açtım, girdim dükkana, işte etrafı falan ayarlıyorum. Bir baktım akvaryuma. Balıklarda hareket yok. Hayvanlarda hareket yok aga. Aa dedim, hayvanlar uyuyor. Sessiz yapayım ben de yapacaklarımı. E işte sessiz sessiz çalışıyorum. Dikkat ediyorum hayvanları rahatsız etmemek için. İş yerimin sahibi Onur abi geldi. Bu arada ona selamlar buradan. Baktı hayvanlar bir şey telaş sardı bunu. Ne oldu hayvanlara falan dedim. Abi bir şey yok, uyuyor falan. Adam dedi ki ulan balıklar uyumaz. Bir bakmış o akvaryumun içindeki oksijeni sağlayan dalgametre fişi çıkmış. Meğerse balıklar ölmüş. <laughs> Ben de balıkların öldüğünü o yaşımda öğrendim arkadaşlar. Yaşım da yaklaşık dokuz falandı galiba. Neyse, bugün de konseptle alakalı sizi pet shop'a getirdim arkadaşlar. İçeride değişik hayvanlar, değişik hayvan ürünleri var ve bunların tabii ki de fiyatları var. Çok istiyorum size burayı göstermeyi. Hadi şimdi hiç zaman kaybetmeden içeri girelim. Let's go. Arkadaşlar burada şöyle bir kedi maması var. Original Cat. bir nokta sekiz kilogram, otuz bir nokta kırk dokuz pound. Şöyle markası. Ee, yüzde seksen beş hayvanlara özgü kalite demek istiyor sanırım burada. Arkadaşlar burada şöyle gördüğünüz bütün ürünler hepsi kediler için olmak üzere yüzde otuz indirim varmış. Bu ürün on yedi buçuktan on iki otuza düşmüş. Bu da aynı şekilde. Bu ürün on sekiz elli dokuzdan on üçe düşmüş. Şu şekilde. Burada kedilerin vakit geçirebileceği, bunlar iple oynamayı çok seviyor. Bu şekilde bir ürün var arkadaşlar. Bu da sadece on beş pound. Burada kedinin takılabileceği, boş zamanını değerlendirebileceği, bunlara küvez mi diyorlar? Tam hatırlamıyorum da. Böyle bir alan. E, altmış santimetreymiş, altmış altı. Bu da kırk pound arkadaşlar. Burada da arkadaşlar yavru kediler için şöyle balık aromalı. İçinde somon, tuna balığı tarzında karışım olarak mamalar var arkadaşlar. Bunların ücreti de dört pound. Şu an indirimde. beşten dörde inmiş. Şöyle arkadaşlar kedi kafesleri var. Ee, tabi isterseniz içine köpek de koyarsınız, küçük köpeklerden. Şöyle on bir pound'dan başlıyor. otuz yedi pound. kırk sekiz nokta yirmi beşe kadar var. Şöyle kaplar var arkadaşlar. İçine su veya mama koyabileceğiniz. Bu tarz ürünler dört pound'dan sekiz pound'a kadar gidiyor. Şu şekilde. Arkadaşlar burada kuş yemleri var. Şöyle ilk başta gördüğünüz ürün iki yetmiş dokuz.
Şöyle üç doksan dokuz, beş yirmi dokuz bu şekilde gidiyor. Şu aşağıdakiler daha küçük boyu. bir yirmi, bir kırk dokuz. Şöyle meyveli bir kokteyl diyor arkadaşlar. iki yüz gram. Şu gördüğünüz ürün iki nokta on dokuz. Şöyle papağan yemi var arkadaşlar. Daha içindeki böyle bizim kuru yemişlere benziyor. Kabuklu işte ürünler, kabuksuzlar da var. Bu da altı kırk dokuzmuş. Muhabbet kuşları var arkadaşlar. beş yüz gramı altı pound bunların yemi. Arkadaşlar burada hamster yemleri var. Şöyle dört tane alırsanız üç tane ödüyorsunuz. Tanesi de bir elli dokuz. Ondan sonra burada farklı bir ürün var. Ürünün içinde nut falan diyor. Şey, fındık fıstık karışımı, üzüm, yer fıstığı falan var. Şöyle yine bundan dört tane alırsanız üç tane parası ödüyorsunuz. Tanesi de üç otuz. Arkadaşlar buradaki yemler çeşitli yemler. Daha böyle tavşan, işte küçük mini yaban domuzu tarzında. Şurada fotoğrafta gördüğünüz şu yaban domuzu. Yaban faresi pardon. Yaban domuz faresi de olabilir. Öyle bir şeydi. Şu bir tavşan türü. Bu da bir tavşan türü. Bu tip evcil hayvanları olanlar için şöyle bir stand kurmuşlar buraya arkadaşlar. Burada da mesela şu ürün. E, bisküvit diyor bunun üstünde. E, maple şurup. Bu böyle şey, pankeklerin üstüne bala benzer bir şurup sıkıyorlar ya. Öyle bir şeyli yani. dört tane alırsan üç tane ödüyorsun. bir altmış dokuz arkadaşlar tanesi. Şöyle havuçlu bir şey var. Bunun da tanesi üç kırk dokuz. Şöyle elmalı bir şey var. üç kırk dokuz. Şöyle mint, e, yeşil fasulyeli bir şey var. Enteresan bu. Vitaminli. üç altmış dokuz. Kuvvetli olmasını istiyorsan bundan verebilirsin. Ondan sonra böyle cookies'ler var tatlı. Burada şöyle güzel evler var arkadaşlar. Fareler için şurada zaten gösteriyor hangi tip hayvanlar kullanabileceği. Şu ev on iki pound arkadaşlar. Arkadaşlar burada size bahsettiğim o yaban faresi dediğim hayvan var. Şu an yuvasında. Diğer yuvada da bir tane var ama tabii rahatsız etmek de istemiyorum cama vurup falan. İçeride takılıyor. Aha. Aha kaçtı vallahi, korktu. Arkadaşını da gördünüz, neyse fazla rahatsız etmeyin. Utanmış da olabilir. Burada arkadaşlar bu hayvanları hani satın almıyorsunuz. Şurada şöyle bir şey yazıyor. My name is Snowy. Yani faremizin adı. I'm looking for loving forever home. Yani ömür boyu yaşayabileceğim bir ev arıyorum falan filan. İşte benim arkadaşlarımla konuşun, benim ihtiyaçlarımı öğrenin falan filan. Ondan sonra bunu buradan sahipleniyorsunuz diye biliyorum arkadaşlar. Şöyle size diğer hayvanları göstermeye çalışacağım. Fakat hepsi şu an uyuyor. Burada yine böyle tavşan fare yemleri var arkadaşlar. Ee, sekiz kırk dokuz. Şöyle bir yem. Burada şöyle balıklar var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz?
Assorted Malawi balığıymış bu. Burada şöyle standart male betta diye bir balık var. Rengi güzel. Beğendim. Buradaki Crowntail betta balığı. Burada aynı tip balıklar var. Bunların ismi Angelfish Medium, Opal Grammodes, Golden Grammodes, Pearl Grammodes. Bu tarz balıklar var. Onlar da bana bakıyor. Burada da bu tip balıklar var. Hepsi yavru, küçücük. Şöyle. Aşağıdakiler de bana bakıyor. Ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar burada akvaryumlar var. Şu yirmi beş litre, şu yanındaki kırk litre. Ee, kırk litrenin fiyatı şu an yüz beşten yetmiş beşe inmiş. yirmi beş litrenin fiyatı da elli pound. Burada daha değişik tipte ürünler de var. Şuna bir bakalım. Bu elli beş litre arkadaşlar ve yüz yirmi pound. Bu da altmış dört litre, beş pound indirimli yüz elli dokuz pound. Burada arkadaşlar akvaryumun içine süs koymak isterseniz diye bu tip ürünler var. Şöyle, ee, bu deniz kestanesi mi oluyordu? İçinde inci çıkıyordu. Neydi ya bu? Tam hatırlayamadım arkadaşlar. Bilenler yorumlara yazsın. İstiridye'ydi galiba. E, dört tanesi üç pound. dört tane al üç öde. Özür dilerim. Tanesi yedi pound. Burada bu tip ürünler var arkadaşlar. Şurada bir köpek balığı var. Şurada yine bir denizaltı var arkadaşlar. Burada bir köprü var. Burada bu tip kuleler var. Kitap okuyan bir hayvan var. Bu şekilde arkadaşlar. Burada şöyle bir kuru kafa var. yedi yetmiş dokuz. Şurada bizim, e, fenere benzeyen bir şey var. yedi pound. Güzel ürünler var ya. Fiyatları bilmiyorum. Sizce iyi mi? dokuz pound var. dokuz pound, on bir pound, on iki pound. on bir. Şöyle bir şey on üç. Ya balıklar için eminim eğlenceli olur. Bunların aralarında yüzmek. Şöyle bir taş var, ortası delik. on dört pound. Arkadaşlar burada şöyle bir köpek maması var. Köpek yemi. Ee, bir yaşındaki köpekler için sanırım bu sadece. Tavuk aromalı. otuz bir elliye inmiş. otuz sekiz elliden. Burada da artık arkadaşlar köpek yemleri var. Ee, yaş mamaları, kuru mamalar. Şu mesela yedi yaşındaki köpekler için iki buçuk kilo yirmi pound. Bu üç yüz yetmiş dokuz, üç yüz yetmiş gram üç pound şu konserve. Şu mesela bir ile sekiz yaş arası köpekler için geçerliymiş. Şu an iki tane yirmi iki pound alabiliyorsunuz. Şöyle altılı konserve var arkadaşlar. dokuz elli dokuz. Toplam dört yüz gram çarpı altı. Ondan sonra şöyle tekli konserve var arkadaşlar. bir nokta dokuz pound.
Burada şöyle bir ürün var arkadaşlar. Ee, chicken, evet şey, tavuk ve hindi aromalı. Bu da daha çok şey, e, sebzeli. Bu kuzu. Bunlar arkadaşlar üç kırk dokuz, dört yüz gram her biri. Burada arkadaşlar mama tasları var. Şöyle göstereyim hepsini tek tek, fiyatlarını söyleyeyim. üç elli, yedi elli, Aa, üç tane etiket yapıştırmışlar. beş elli hepsi. Boy boy galiba. Ee, şu renkli altı elli, renklerin büyüğü sekiz elli. Şöyle bu şekilde gidiyor. Arkadaşlar buradakiler de ödül mamalarına benziyor. Bunlar şu an buradan elimi sokup alabileceğim şekilde. Bu şekilde. Burada protein takviyeli ürünler de var arkadaşlar. Köpekler için elli beş gram üç nokta dokuz pound. Yani şöyle bisküvit tipinde iki kırk dokuz arkadaşlar. iki yüz yirmi beş gram. Arkadaşlar bunlar da şey gibi, hani sahte köpek oynasın, bunu kemik zannetsin, zannetsin, ısırsın diye hani ona benzetilmiş ürünler. Materyal da oo, sert bir kauçuk gibi ama bayağı sert. Tam köpek dişine uygun. Arkadaşlar altı tane alırsan beş fiyatı ödüyorsun. bir yetmiş dokuz şu gördüğünüz ürün. Şuradaki kemik altı tane al beş tane öde, tanesi doksan dokuz kuruş. Hepsi gördüğünüz gibi. Şöyle bir ürün var arkadaşlar. Küçük bir böcek gibi benzetmeye çalışmışlar sanırım. Timsah yapmışlar pardon. Küçük bir timsah. Tanesi bir on dokuz. Burada arkadaşlar köpeklerinizin yatması için, uyuması için böyle bir yatak, alan diyebilirim. Diyebileceğim bir şey. Şu an yüzde otuz indirimdeymiş arkadaşlar. otuz pound'dan yirmi bir pound'a inmiş bu. Şu yine yirmi bir pound. Şu yetmiş beş pound'muş, düzelteyim, altında kalmış etiketi. Şu altmış pound. Şu üstündeki altmış pound yine. Şu en üstteki kırk pound. Şu yeşil olan kırk altı pound. Şu aradaki otuz üç pound. Şöyle bir şey. O da yirmi sekiz pound. Şöyle köpeklerinizi veya kedilerinizi giydirmek isterseniz köpek kedi kıyafetleri var arkadaşlar. Arkadaşlar burada canlı yemler de var. Şöyle bir şey, bu çekirge galiba. Bilenler yorumlara yazsın. Şöyle hareket ediyorlar. Şu an paketten çıksa büyük bir ihtimal beni bayağı korkuturlar. Görünümler de bayağı enteresan. İlk defa bu kadar yakından görüyorum arkadaşlar. Bunlar bu arada şu an gösterdiklerim iki doksan arkadaşlar. Şöyle yana geçiyorum. Görüyor musunuz? Hareket ediyorlar. Bunlar kurt arkadaşlar. iki doksan bu da. Ah, şu da kırk ayak mı diyeyim bilmiyorum. Bu kadar yakından ilk defa görüyorum ama. Şurada var bak. Hareket ediyor. Çıkmaya çalışıyor oradan.
Haydi çık, başarırsın koçum benim. iki doksan. Bunlar ölü değil ama ölü gibiler. Arkadaşlar burada da Kara Fatma'ya benzer ama tam Kara Fatma değil. Bunlar şey siyah. Neydi bu kriket? Neydi bu, çekirge miydi? Siyah çekirge arkadaşlar.
Çekirge galiba. Çekirge çekirge.
Burada şöyle bir faremiz var arkadaşlar. Saklanıyor. Korktu tabii ki. Vay be, gerçekten çok çabuk korkuyor bunlar ya. Allah saklandı. Arkadaşlar dört yıldır buradaymış. Ve tabii ki de hani sahiplenmek için arkadaşlarımla iletişime geç mesajı var. Şöyle iki tane bir arada var arkadaşlar. Diğeri aha, hareket etti. Şu an yemleri yiyorlar. Saklanıyorlar yemlerin içine. Bakıyor. Yaklaşayım bakayım korkacak mı? Şu korkusuz da diğeri korktu kaçtı. Şu arka alttaki çok tatlı. Şuna baksanıza. Rengi de çok değişik. Küçücük bir şey. Ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı? Vallahi hiç korkmuyor ha. Çatara patara yemeğini yiyor. Afiyet gel. Arkadaşlar burada da tavşanlar var. Şöyle. Bu da arkadaşlar on sekiz yaşında. on sekiz yaşında arkadaşlar şu tavşan. Arkadaşlar bu domuz faresi satılıyor arkadaşlar. Tarla faresi. otuz pound arkadaşlar. Zaten pig domuz demek. Güneyde hani bir fare çeşidi işte. Ben domuz faresi diye biliyorum. Kafalarını fark ettiyseniz arkadaşlar bunların kafalarında böyle bir e, yani erkekler bilir, saç gülü dedikleri bir nokta var. Bunların tam kafasının üstünde böyle gülü var. Saçlar oradan çıkıyor. Yani kafası kel gibi aslında. Gözleri de kupkırmızıymış ha. Uy, tehlikeli. otuz pound arkadaşlar. Yani ben bunların satıldığını bilmiyordum ama satılıyormuş. Bu da dört ile sekiz yaş arasında bir domuz faresi.